Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü, Deniz Kıyı ve Yönetimi Daire Başkanlığı ile 19 Mayıs Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümü arasında Derin Deniz Deşarjı proje çalıştayı düzenlendi.
Derin deniz deşarjı aslında denizin özelliklerine göre tasarımının yapılması ve işletilmesi ama mutlaka da izlenmesi gereken bir proses olarak, bir işlem olarak düşünmemiz gerektiğini de vurgulamamız gerekiyor.
Derin Deniz Deşarjı Tasarım Kriterlerinin Belirlenmesi projesinin değerlendirme toplantısında deniz kirliliğiyle mücadele etmenin yolları konuşuldu.
Biliyorsunuz derin deniz deşarjı tek başına o borudan ibaret değil. Aslında en başından baktığımızda kanalizasyon sistemlerinin sağlıklı kontrol edilmesiyle de doğrudan alakalı. Evseller bir tarafa tabii onlar doğrudan bağlanacak ama kanalizasyon sistemlerine bağlanan sanayi atık sularının ön arıtmaları yapılmış mı? Bu ön arıtmalarından bağlantıları sağlıklı yapılıyor mu? Sağlıklı ön arıtma yapılıyor mu? Bu girişte yapılan analiz sonuçlarıyla arıtma tesisi yani bağlantı noktasında bu belediyelerimizden gelen, il müdürlüklerimizden gelen bilgilerle bunların değerlendirilmesi ve burada alınması gereken tedbirler varsa belediyelerle birlikte bunlara karar verilmesi gerekmekte.
OMÜ Çevre Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi ve proje yürütücüsü Profesör Doktor Yüksel Ardalı proje hakkında bilgiler vererek şunları söyledi.
Aslında Karadeniz'in kendinden gelen bir kirliliği de var. Yani yıllarca bir kirlilik havuzu olarak, kirlilik ortamı, işte Karadeniz'le ilgili şu da söyleniyor. Ya anoksik tabaka var, altta hidrojen sülfür var. Zaten deşarj etseniz de pek fazla sorun olmayacaktır. Ama bu böyle değil. Oradaki canlı yaşamını eğer yok ederseniz yarın öbür gün Karadeniz ne rekreasyon amaçlı ne de balıkçılık anlamında kullanılamayacaktır. Kullanılamaz hale gelecektir. Çünkü bir atık su çöplüğü gibi atık çöplüğü haline gelmiş.